Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM marketlerinde sekiz Kasım Cuma günü satışa sunulacak olan Polosmart F S seksen yedi kablosuz hoparlör, şık tasarımı ve L E D aydınlatması ile kullanıcıların ilgisini çekecek bir ürün olarak öne çıkıyor. Ürünün fiyatı dört yüz elli T L olarak belirlenmiş olup, BİM bu üründe altı taksit avantajı da sunuyor. Polosmart F S seksen yedi, dikkat çekici L E D ambiyans aydınlatması ile yalnızca bir ses cihazı değil, aynı zamanda estetik bir dekoratif ışık kaynağı olarak kullanılabilme özelliği sunuyor. Renk değiştiren L E D aydınlatması sayesinde, farklı ortamlarda, partilerde, dinlendirici ev atmosferlerinde ya da arkadaş buluşmalarında, hoş bir ambiyans yaratıyor. Dual bağlantı sistemi sayesinde aynı anda birden fazla cihaza bağlanabilen hoparlör, kullanıcıya cihazlar arasında kolay geçiş imkanı tanıyarak esnek bir kullanım sunuyor. Modern ve şık tasarımıyla, yuvarlak yapısı ve metalik hoparlör ızgarası, günümüz ev ve ofis dekorasyonlarına uyum sağlıyor ve L E D çerçevesi ile dekoratif bir dokunuş katıyor. iki yıl garanti ile sunulan Polosmart F S seksen yedi, uzun ömürlü kullanım vaat ederken teknik destek imkanı da sağlıyor, bu da ürünün güvenilirliğini ve tercih edilebilirliğini artırıyor. Polosmart F S seksen yedi kablosuz hoparlör hakkında kullanıcı yorumları genel olarak olumlu yönde. Pek çok kullanıcı, L E D ambiyans aydınlatmasının farklı renk seçenekleri sunmasını ve ortama hoş bir atmosfer katmasını beğeniyor. Bu özellik özellikle akşam vakitlerinde kullanıldığında estetik bir dokunuş sağlıyor ve bu sayede ürünü hem ses kaynağı hem de dekoratif bir obje olarak görüyorlar. Dual bağlantı özelliği ise kullanıcılar tarafından işlevsel bulunuyor, aynı anda birden fazla cihaza bağlanabilme imkanı, kullanıcı deneyimini olumlu yönde etkiliyor. Ürünün şık ve modern tasarımı da övgü alan diğer bir özellik, pek çok kullanıcı hoparlörün ev ve ofis dekorasyonlarına uyum sağladığını belirtiyor. Ayrıca iki yıl garanti süresinin sağladığı güvence, kullanıcıların uzun ömürlü bir ürün aldıkları hissini pekiştiriyor. Bazı kullanıcılar ise hoparlörün ses kalitesini ve fiyat performans oranını memnuniyet verici buluyor ve bu fiyat aralığında iyi bir seçim olduğunu ifade ediyor.